Arkasında çok büyük acılar gizlidir. İşte Aziz Mahmud-u Hüdayi Hazretleri de bunlardan bir tanesi. Kendisi kadı. Kadı kendisi, işte kaftanı var. Kadılık okumuş. İşte Bursa'da kadılık yapıyor. Neyse bir gün bir kadın geliyor. E, kocasından şikayet ediyor. Kadı efendi diyor, ben de boşanmak istiyorum diyor. Boşanmak istiyorum. Ne oldu diyor. Benim diyor eşim çok yalan söylüyor diyor. Nasıl, ne, ne gibi yalan söylüyor diyor. İşte her sene hacca gideceğim, hacca gideceğim, hacca gideceğim diyor. Hac vakti geliyor, parası da yok, bir kayboluyor diyor ortalıktan. on gün, on beş gün yok. Sonra pat diye geliyor, ben hacca gittim geldim diyor. Artık bu benim sinirimi zıplatıyor. Ben böyle bir yalancıyla yaşamayacağım diyor, istemiyorum diyor. Allah Allah. Neyse, e, tabii şimdi ötekisini de dinlemesi lazım değil mi abi? Şimdi analiz yapacak. Analizden sonra kararını vermesi lazım ama tek taraflı analiz yap- yapamaz. E, adamı da dinlemesi lazım. Neyse çağırtırıyor adamı. Gel bakalım diyor. Bak senin eşin diyor senden şikayetçi. Böyle böyle söyledi. Sen ne diyorsun bu işe? Doğru efendim diyor. Doğru diyor. İkisi de doğru diyor. Onun dedi de doğru diyor. Benim dediğim de doğru diyor. Nasıl diyor yani? Sen diyor yani paran olmadığı halde hacca mı gittin? Evet diyor, hacca gittim diyor. Her sene gidiyorum diyor. Ondan sonra nasıl oluyor diyor. Yani hem paran yok. Nasıl diyor hacca gidiyorsun diyor. Efendim diyor, eskici Mehmet Efendi var diyor çarşıda. Evet. Ben de ona giderim diyor. Derdimi anlatırım diyor. O da tut evladım elimden, gözlerini kapat der diyor. Gözlerimi kapatırım, bir açtığımda hacdayım diyor. Hac vazifemi yaparım. Sonra gelirim diyor tekrar. Şimdi bu tipi kadı olur mu öyle şey işte diyor falan böyle e, inanmıyor şey ama kafasına takılıyor bu olay. Hatta diyor efendim diyor bu en son diyor hacdan e, işte gelmeden evvel orada Bursa'daki hacılara orada bir şeyler nasip oldu aldım. Onları teslim ettim. Onlar da getirecekler diyor. İsterseniz de onlara da sorabilirsiniz diyor bak. Ve gerçekten olay e, gerçekleşiyor. Aynı dediği gibi oluyor. Ve tabii e, Kadı Mahmud bu işten çok etkileniyor. Gidiyor oraya. Eskici Mehmet Efendi'nin dükkanına gidiyor. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Efendim ben böyle bir hadise işittim. Ben sizden ders almak istiyorum diyor. Şimdi maneviyatı yüksek birisi belli. İşte öyle üçler vardır, yediler vardır, kırklar vardır değil mi? Bilinmez, gizlerler kendilerini. Bilemezsin abi, mümkün değil ya. Bak orada eskici Mehmet Efendi olarak geçiyor. Eski bir şeyler satıyor. İşte Hazreti Allah kendini nasıl bir kuru dalın arkasına gizleyip o kuru daldan meyve veriyor. İşte Allah dostlarını da öyle gizler. Diyor efendim ben de bu ilmi öğrenmek istiyorum diyor. Evladım sen diyor e, Üftade Hazretlerine git diyor.
Üftade Hazretlerine git diyor. Sen e, bu ilmi öğrenmek istiyorsan oraya gideceksin diyor. Ben de değil diyor. Senin bu manevi rızkın bende değil diyor. Neyse e, tamam diyor. Atını atlıyor. O kadı elbiselerine işte Üftade Hazretlerinin dergahına gidiyor. Aynı o Yunus Emre filminde oldu. Bak Yunus Emre filminde çoğunu şeyden almışlar sahnelerini. Üftade e, Hazretleri'nin dergahı ve Mahmut Hüdayi Hazretleri'nin hayatına çok benziyor. Oradan karıştırmışlar. Her neyse neticede e, işte atıyla giderken at böyle bir çamura saplanıyor, gitmek istemiyor. At bir türlü gitmek istemiyor. Allah Allah. Neyse iniyor atından, o çamurdan işte o kadı elbisesi pisleniyor, kirleniyor, çamurlanıyor. O e, işte gidiyor Üftade Hazretleri'nin huzuruna gidiyor. Efendi ben de size diyor e, mürit olmak istiyorum. Mürit olmak istiyorum. Tamam. Ama diyor evladım sen diyor böyle diyor. Hani olam, olmaz ki diyor yani. Böyle kadı elbiseleri altında şaşalı at. Bak atın bile gelmek istemedi diyor buraya diyor. Orada da bir keramet gösteriyor üstazı. İşte e, ne yapmam lazımsa diyor. Ben diyor, her şeyi kabul ediyorum diyor. Tamam, no pain no gain. Abi tamam, no pain no gain, okey. O da tamam o zaman diyor. Önce diyor e, kadılığı bırakacaksın diyor. Birinci şartımız. Tamam efendim diyor. İkincisi diyor bütün malını mülkünü fakirlere dağıtacaksın diyor. <laughs> Şartlara bakar mısın ya? Abi düşünsene senin fabrikaların var. E, bankada milyon dolarların var. Ve Allah yoluna girmek istiyorsun. Tasavvufa girmek istiyorsun. Bir Allah dostunu buluyorsun. Diyor ki e, fabrikayı bırakacaksın. Bütün o malını mülkünü fakirlere dağıtacaksın. Abi dımdızlak kalacaksın. Hiçbir şeyin olmayacak buraya geldiğinde. İşte üstündeki elbiseden geleceksin. Abi bu tam e, no pain no gain oldu değil mi? Abi bunu kim başarabilir? Tamam diyor. Onu da yapacağım diyor. Ve diyor riyazet çekeceksin diyor. Acı çekeceksin, çile çekeceksin diyor. Tamam diyor. Ona da razıyım diyor. Neyse kadılığı bırakıyor. Kadılığı bırakıyor. Bütün malını mülkünü dağıtıyor. Fakirlere dağıtıyor. Sonra geliyor. Dergaha geliyor. İşte e, e, diyor ki işte üstazı, bu diyor sen diyor padişah e, kadı elbisesiyle diyor Bursa sokaklarında diyor ciğer satacaksın diyor. İlk görevi o. Hani acı çekecekti ya. No pain no gain. Tamam diyor. Tamam diyor. Abi kadı, kadı elbisesiyle ciğer satıyor sokaklarda. İşte ciğerci geldi. Ciğer... Bunu görenler diyorlar bu kafayı üşütmüş ya. Bizim kadı kafayı sıyırmış diyorlar. Hani kadılığı bıraktı anladık da bak elbiselerini bırakamamış diyorlar. Bu tamam artık bu tıklamış, contayı yakmış diye insanlar bununla alay ediyorlar, dalga geçiyorlar.
Neyse bir müddet işte böyle olduktan sonra, o yaptıktan sonra dergaha geliyor. Hem, hem gidiyor hem geliyor zaten. Ondan sonra hocası ona diyor ki tamam diyor, e, bu şey işi okey, e, ciğer satma işi tamam. Şimdi diyor sana tuvaletleri temizleme işini veriyorum diyor. Ha, V S temizleyeceksin diyor. Ve bütün V S'leri temizleyeceksin diyor. Tamam diyor. No pain no gain. Okey. Tuvaletleri temizliyor kadı. Koskoca kadı. Tuvalet temizliyor. İşte o bütün o, o, o işlerle uğraşıyor. Artık bir hafta, iki hafta, üç hafta ne kadar uğraşıyorsa bir gün gene tuvalet temizlerken dışarıdan bir nidacı e, işte yeni kadı geldi Bursa'ya, e, yeni kadımız geldi, duyurulur herkese diye böyle sokakta bağırıyor. O dergahın önüne de gelmiş. Orada da bağırıyor. Yeni kadımız geldi, e, haberiniz olsun. Ey ahali, duyduk duymadık demeyin. Duyanlar duymayanlara iletsin. Şimdi o bunu duyuyor ve nefsi devreye giriyor. Püh diyor, gördün mü diyor, bak diyor. Kadılığı bıraktın diyor, malını mülkünü dağıttın diyor. Burada diyor, tuvalet temizliyorsun diyor. Değdi mi diyor. Değdi mi diyor bu yaptıklarına. Bak şimdi nefsi böyle abi araya girdi. Ondan sonra bir ara böyle şey oluyor, birden kendini toparlıyor. Kendini toparlıyor. Ondan sonra nefsine diyor, ben diyor söz verdim diyor. Ben diyor söz verdim diyor. No pain, no gain. Devam edeceğim diyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? Dehşet bir şey yapıyor. O tuvaletleri o elindeki artık bezle, süpürgelen süpürgeyi bırakıyor. Sakalını alıyor, tutuyor, sakalınla temizlemeye başlıyor. Tuvaletleri. Nefsine inat. O nefsine inat, sakallarıyla tuvaletini temizliyor ya. Üstazı görüyor bunu. Evladım diyor, yapma diyor. O diyor sakal mübarektir diyor. Sünnettir diyor. Olmaz diyor. Tamam evladım diyor. Sen bu şeyi geçtin diyor. Sen bu şeyi geçtin diyor. Neyse. Ondan sonra üstazı ona başka bir e, vazife veriyor. Bundan sonra diyor sen bu işleri bırakacaksın. Sabahları diyor. Bundan sonra sen, ben işte abdest almaya kalktım. Abdest almaya, abdest almaya kalktığım zaman işte e, abdest suyu bana dökeceksin. Ben abdest alırken bana suyu sen dökeceksin. İşte bu vazifeyi sana veriyorum diyor. Tamam efendim diyor. Abi koskoca kadı. Tamam efendim diyor. Ama işte şey çekmesi lazım ya, acı çekmesi lazım ya. Neyse işte bu o vazifeyi görüyor. Bir gün geç kalmış.
Geç kalmış. Böyle telaştan böyle hemen nasıl diyor yetiştireceğim şimdi, ateş yakacak da e, soğuk işte hocasının e, suyunu ısıtacak da e, o gelmeden yetişmesi lazım. O e, telaştan ne yapayım diye şaşırırken o hocasının geldiğini hissediyor, görüyor. Eyvah diyor, ben ne yapacağım şimdi? İşte hırkasının içine sokuyor şeyi. O ibrik diyelim. İbriği sokuyor böyle, bekliyor. Ondan sonra evladım su hazır mı? Hazır hocam diyor. Hani hazır hocam diyor. Hani değil de hani artık mahcubiyetinden e, bir şey de diyemiyor. Döküyor. O üstazı işte abdest alırken evladım diyor, bu su diyor çok ısınmış diyor. Hocam diyor kusura bakmayın ben yapamadım diyor. Hani yetişemedim diyor. E işte e, kalktım ama geç kalkmışım diyor. E, kusura bakmayın diyor, yetiştiremedim. Hayır evladım, bu diyor su diyor gönül, bak gönül ateşiyle ısınmış diyor. Normal ateşle ısınmamış, gönül ateşiyle ısınmış diyor. Sen ne yaptın diyor. İşte üstadım siz göre, acele görünce burama koydum diyor işte. Buramda demek orada ısınmış diyor. İşte orada Allah zikrini yaptığı e, söyleniyor. Allah zikriyle e, o üstazının suyunu ısıtıyor ve orada Hazreti Üstaz ona Hüdayi ismini veriyor. Orada artık oldu. İşte o no pain no gain olayı bu. İşte o ızdırap çekti, acıyı çekti ama o şeye erdi. Allah'a yakın olan kişilik ünvanını, Allah'ın adamı, Allah'ın askeri, nefsin mutmain olması olayını orada alıyor. Bir gün bunlar e, işte talebelerle birlikte e, Üftade Hazretleri, Aziz Mahmud-u Hüdayi Hazretleri, işte onların yarenleri diyelim, e, kıra çıkmışlar. Kırda e, üstazını herkes şey topluyor, çiçek topluyor. Yani üstazın gönlü olsun diye. İşte kimisi işte papatya topluyor, kimisi bilmem menekşe topluyor, onu topluyor, bunu topluyor. Aziz, e, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri de kırık bir tane çiçek bulmuş. Kırık. Onu almış, üstadım kusura bakmayın demiş, herkes sana şey getirdi ama ben ancak bunu getirebildim. O, evladım bu ne demiş. Herkes demet demet getiriyor. Sen bunu getir. O, hocam demiş, her elimi papatyaya atışta, her elimi işte menekşeye atışta hep Allah'ı zikrettiklerini duydum diyor. Elim varıp da koparamadım diyor. Sadece diyor bu çiçeği diyor, papatyayı zikir etmez halde buldum diyor. Onu aldım diyor. Onun için de bunu getirebildim diyor. Ya görüyor musunuz? Bakın Allah dostu olmak için insan gerçekten neleri yaşaması lazım değil mi? Yunus Emre Hazretleri kırk yıl uğraştı. O makama gelebilmek için kırk yıl uğraştı. Ee, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri bu mertebeye üç senede gelmiş.
Üç senede gelmiş. E, onun için aşk ile yapılan işler değil mi? E, büyük mertebeler insana kazandırır. E, acı çekilmesi gerekiyor. Acı çekilmeden e, bir yere varılmıyor. Kardeşlerim, onu da söyleyelim. Ve bunun e, bir gün işte padişahlar, çok padişah görmüş. Bir gün padişah birinci Ahmet olması lazım. Yanılmıyorsam. O bir gün işte onu ziyarete gelmiş. Efendim müsaadeniz şey ben dökeyim demiş. Abdest alacak ya. Hani o büyük bir şereftir tabii Allah e, dostlarının değil mi? Böyle bir e, ikramda bulunmak. E, onlar için de bir, büyük bir şeref oluyor insanlar için. E, neyse işte o padişah e, abdest alması için suyu dökerken hanımı hanımı oradan demiş ki kendi kendine, ya demiş, ben demiş bu adamın demiş hiçbir kerametini görmedim demiş. Niye bunun etrafında bu kadar insan dolaşıyor demiş. Krallar, padişahlar geliyor, o geliyor, o adam geliyor, bu adam. Ben anlayamadım demiş ya. Hanımı hanımı söylüyor. O da tabii bunu hissetmiş tabii. Hanım demiş, hanım demiş keramet görmek istiyorsun demiş. E bak demiş padişah demiş şu anda bana abdest suyu döküyor. Abdest, yani bundan daha büyük keramet olur mu diyor yani. Yani bunu da mı göremiyorsun yani? Bunu da mı göremiyorsun? Onun için böyle Allah dostlarının gerçekten e, çok e, güzel e, halleri oluyor. O bir gün bir e, Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri olması lazım yanılmıyorsam. Yanılmıyorsam Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri olması lazım ya da başka bir Allah dostu olabilir. İşte bir gün birisi onun evine ziyarete gidiyor. E, işte, işte Efendi Hazretleri burada mı diye, ne yapacaksınız onu diye işte gitti diyor bilmem nereye diyor işte böyle şikayet ediyor. Şikayet ediyor işte ne arayıp soruyorsunuz işte Allah Allah. Falanca yere gitti işte diyor kadın. Neyse odun toplamaya gitti diyor. Neyse şeye gidiyor adam da işte onu aramaya gidiyor. Bir bakıyor yolda gelirken aslana yüklemiş <laughs> odunları aslana getirtiyor. Bak en yakındakiler bazen en kör olabiliyor. En yakındakiler en kör olabiliyor. Niye? Çünkü gözler uzağa bakmaya alıştığı için yakındaki güzellikleri görmeye bazen işte kör oluyor. Göremiyor. İşte Aziz e, Mahmud-u Hüdayi Hazretleri de işte sonradan e, tekrar e, Bursa'da de, e, Bursa'da yaşıyor. İstanbul'da sonra dergah açıyor. Eyvallah kardeşim, hoş geldin. E, Üsküdar'da dergah açıyor. Orada işte e, talebe yetiştiriyor. Allah dostları yetiştiriyor. E, tasavvuf yoluna girmek isteyenlere orada sohbetler yapıyor. Kardeşlerim işte Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri çok güzel. Ee, eğer İstanbul'a giderseniz mutlaka ziyaret edin Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin. Çünkü onun çok güzel bir duası var. Onun çok güzel bir duası var.
O duayı da şey yapalım. Diyor ki Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin duası. Bizi sevenler, bize muhabbet edenler denizde boğulmasınlar. Bak. Ne güzel ya. Gördük olayı mı? Gör, yani yakındaki güzelliği göremiyor. Yani mesela öyle insanlar var ki mesela diyelim ki e, eyvallah gidince bizden de selam söyle kardeşim inşallah. E, öyle insanlar var ki mesela e, adam işte evinde değil mi çoluk çocuğu var, güzel eşi var. Ona hizmet ediyor her türlü e, görevini yapıyor. Ama erkeğin gözü dışarıda. O evdeki güzelliği göremiyor. Doğru mu? Aleykümselam, hoş geldin. Doğru mu abim? Doğru. Değil mi? Nice yuvalar yıkılmıyor mu? Yıkılıyor. Ya. İşte bunun gibi yani e, işte böyle e, Allah dostlarının da e, yakındakileri o güzellikleri görmekten mahrum kalabiliyorlar. O da var. Neyse. Aziz Mahmud Hazretleri diyor ki bizi sevenler, bize muhabbet edenler denizde boğulmasınlar diyor. Öyle dua ediyor. İhtiyarlıkta kimseye muhtaç olmasınlar diyor. Bak, o öyle dua ediyor. İman ile göçsünler diyor. Öyle dua ediyor. Ölüm vakitlerini bilsinler diyor. Onun için e, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'ni ziyarete gidip ona bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyanlar bu şerefe nail olurlar diye biliniyor. Aynı Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'nin e, kabrine gidip ziyaret ederseniz o orada da insanlar insanlar oraya gidip onu ziyaret edenlerin e, cennet ehli oldukları biliniyor ama onun kabri de gizli yerde. Onu da çoğu bilmiyor. O İstanbul'a gidenler Mehmet Emin Tokadi Hazretlerini ziyaret edenlerin e, çoğu yanlış yerde gidiyor. Çünkü Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'nin bilinen kabrinin yerinde değil. Onun başka tarafında. Hani çok yakınında orada küçük bir cami gibi bir şey var, mescit. Hem onun arka tarafında duvarların dibinde onun mezarı kardeşler. Bunu gidenler bilsin. Ee, Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin neslindendir. Bunu da söylemiş olduk. Evet. Evet. İnşallah doğru yere gitmişsindir ama. Yanlış yere gitmemişsindir inşallah. Mezarlıkta değil onun kabri. Onu söyleyelim bak. Orada bir küçük mezarlık var. O Zeyrek yokuşuna gidersiniz. Zeyrek yokuşuna çıkarsınız. Orada Zeyrek yokuşuna çıktın, çıkınca hemen şu sol tarafta orada mezarlar var. Orada Mehmet Emin Tokadi Hazretleri'nin kabri diye yazar. Orası değil.
Orası değil. Onun sağ tarafına yöneleceksiniz. Tam ters istikametine sağ tarafına yöneleceksiniz. Orada sağ tarafta bir mescit gibi bir şey var. Onun arka tarafında duvarların yanında onun esas yeri orası. Ya. Evet, onun için işte bakın değil mi? Bir yerlere gelmek için insan acı çekmesi lazım. Aziz Mahmud-u Hüdayi Hazretleri ne kadar acı çekmiş ya. Ne kadar acı çekmiş değil mi? Bak. Onun için ne diyoruz? No pain, no gain. Öyle. Onun için ee, çok